İzleyici merhaba, yine ben Şafak Genç. Yine bir yolculuğa çıkıyoruz. Hadi hazırsan başlayalım. Cezaevinde yazdığım birçok şiir ve öykü var. İşte bunlardan bir tanesi. Koğuş arkadaşlarımızın dilinde pelesenk olmuştu. Yazılan mektuplarda, çekilen fotoğrafların arkasına yazılan küçük bir dörtlüktü. Ben öyle şiirleri seviyorum. Japonlar buna haiku diyor. 2 satırda ya da 3 satırda bir şiir, bir yaşam öyküsü, bir duygu anlatıyorsun. Aslında vermiyorsun ama o duyguyu yaşatıyorsun. İşte cezaevinde yazdığım şiirlerden, küçük şiirlerden bir tanesi. Şimdi sizlerle buluşuyor. Duvarlarda sorun yok dayı. Sorun dikenli tellerde. Teller gökyüzünü kaplıyor. Mavilikleri göremiyoruz. Umut edemiyoruz be dayı. Dikenler ciğerimize batıyor, ciğerimize. Ağlayamıyoruz. Göremiyoruz rüyaları be dayı. Duvarlarda sorun yok dayı, sorun yok. Bütün kahpelik dikenli tellerde. Tamamdır. İçel İdman Yurdu'nun şampiyonluk kutlamasını izledik, kayıt aldık. Yusuf,
Evet, şampiyonluk kutlamasından geliyoruz arkadaşlar. Çok güzel geçti.
Muhittin
Her şey Mersin İdman Yurdu için.
beraber.
Aynen, şampiyon içer İdman Yurdu.
Güzel çekimde eksik. Geç gittik gerçi ama olsun. 16 Ağustos'ta video çekim.
16 Ağustos'ta abi.
16 Ağustos'ta bir çekim var. Bu
16 Ağustos'ta yıl dönümü yani. Kuruluş yıl dönümü.
kuruluş yıldönümünde bir meşale rekoru kırılacak.
Evet. 10.000 meşale rekoru.
Tişört.
Yani onlar falan. O zaman çekimi tamamlayacağız. Bir Mersin Merdu belgeseli yapmayı düşünüyorum. Yaşadığımız şehre bir anı bırakalım, iz bırakalım. Neresi? Hilton Oteli'nden bu taraf. Ses tarafı.
Aynen abi.
Ama şey de herhalde ya. Hastalıktan dolayı herhalde çekim, pandemiden dolayı evet.
Pandemi. Evet.
Biraz katılım azdı. Aslında insanlarla röportaj yapmayı düşünüyorduk. Yusuf nerede? Heh, gel açığa gel, kaybolma. Pandemiden dolayı katılım biraz azdı ama olsun.
Evet.
Bir dahaki sefere daha iyi olur bence.
O zaman bir dahaki sefere görüşmek üzere.
Ama çok sıcak ya. Yayını ben kapatırım, ben açarım.
Aşırı sıcak arkadaşlar.
Mersin çok sıcak. Bizim de şeyliğimiz oradan geliyor işte.
Sıcak.
Sıcakkanlılığımız oradan geliyor.
Yani Mersin'e gelmeyi düşünüyorsanız tatile, bence yani hiç düşünmeyin. Direktman o düşünceden çıkın. Çünkü gerçekten acayip sıcak.
Yazın gelmeyin.
Yazın gelmeyin, evet. Normalde ilkbaharda böyle sonbahar, aynen kışın.
Kışın ılık, ucuz falan.
Kışın da olabilir.
Ama gelmeyin ya, Mersin yeter ya, kalabalık zaten. Yürüyemiyoruz anasını satayım.
Daha başka kimseye gerek yok abi.
He, biz bize yetiyoruz.
Biz bize yeteriz.
<laughs> Aynen.
Gelmeyin, istemiyoruz sizi.
Mersin'de yabancılar çoğaldı ya, özellikle Suriyeliler değil mi? Dikkatinizi çekiyor mu?
Tabii Suriyeliler, Afganlar da var abi.
Son dönemlerde. Dur dur dur. Kedi ne yapıyor orada? Kedi var, kedi bak.
Soygun yapıyorlar abi.
Güvenlik yok, kedi var. <laughs> Bankayı kedi koruyor.
Bankaya yok. Mersin
Banka değil. Burada banka var sanki önceden.
evet.
Dediğim gibi çok kalabalıklaştı Mersin. Özellikle benim iş yerinin olduğu yer, muhit, biraz böyle Suriyelilerin çok olduğu yer. Ondan dolayı yani yeni yeni gelen çok şeyler var.
Bayağı çok abi ya. Bayağı çok.
Suriyeliler var. İranlılar gelmeye başladı Mersin'e.
Evet.
Bayağı bir sıkıntımız var.
Afganlar da var ama az biraz yani onlar.
Allah Allah, Afganlı bana hiç denk gelmedi.
Az işte yani ondan denk geliyor işte.
Değil mi? Asla denk gelmez. Bir de onlar benim sektörle ilgili değil ya.
<laughs> Aynen abi.
Oo bak bura güzelmiş ha. Çekim burada mı yapsak, ne yapsak?
Bu aynen çok güzel bir
Mersin'i seviyorum ya. Doğduğumuz yer. Havasına alıştığımız yer.
anlıyor. Şu anda yanına geldik.
Ne söylüyorsun? Siyasete giriyor oğlum, siyasete. Neyse orayı keseriz.
Kesersin abi.
Evet.
Keseriz. Maske takın.
Şaka bak.
Maske çok önemli yani.
He lan, maske takın lan.
Evet.
Sosyal mesafeyi koru.
Ben pandemi olduğum için, oldum atlattığım için bende problem yok.
Covid-19 abi oldu.
Covid-19 geldi böyle bir koydum ağzının üzerine var ya. Ben dedim Mersinliyim sen ne yapıyorsun? 3 boyutlu.
Oğlum reklam verme lan. Reklam verme diyorum ya.
Keseriz. Orayı da keseriz.
Kesmekten video kalmadı ki. Şu açı güzelmiş ama şey yok, Yusuf yok. Aynen bu açı güzel bak. Şu açıdan böyle. Lan güzelmiş lan böyle video çekmek.
10 numara abi ya.
Ha? Vallahi.
Vallahi çok güzel.
Çok eğlenceli ya. Bir de canlı yayın yapacaksın.
Ya işte sen bir de aynen canlı yayın yapacaksın. Kendi şeyini alacaksın.
Çok güzel olur evet. Ha bak ışık olunca böyle güzel oluyor.
Artık her gün Şafak abi eve gider, işe giderken sabah kalktığında bir vlog yaparsın abi.
Ve yol para kazanmamız açılırsa, yapacağız mecbur.
Oo çok net çıktık abi, net çıktık abi bak.
Yüzümüzü sıcak tutacağız. Abi ışığa baksana ya.
Of, felaket.
Cincik gibi ya, şuna bak. 3 boyutlu. Bak bak ışığa bak. Stat gibi anasını satayım.
Mükemmel bir ışık abi. Şurada bir resim çekilmem 10 numara olur burada bir resim çekilsek abi.
Nerede? Işık süper ya. Çekilin hadi. Çekilin.
Screenshot alır.
Green screen yaparız.
İçeri İdman Yurdu'nun şampiyonluk kutlamasından dönerken biz. Sağa sola bakın. Koş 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 koş. En sevmediğim muhabbetti, şu anda onu yapıyorum ha.
Üçüncü ligde de şampiyon olacağız arkadaşlar.
İçeri İdman Yurdu değil mi? Olur ya, güzel kadro çıkarırlarsa olur, hepsi olur. Niye olmasın yani?
Bu sene takım gümbür gümbür geliyor. Çok güzel transferler de oluyor. Olacak da devam edecek. Başkanımıza güveniyoruz.
Başkan iyi çalışıyor ya. Transferler falan iyi.
Aynen.
Güzel transferler de yapmışlar herhalde.
Zaten kadromuz iyiydi.
Ondan dolayı.
Şimdi yeni gelecek olan transferlerle birlikte daha da iyi olacak inşallah. O bayağı bir iddialı kadro.
Üçüncü ligde güzel iş çıkarır İdman Yurdu. Maçları zaten ben canlı olarak vereceğim. Eğer izin alabilirsek. Ya da bir basın kartı falan ayarlayıp el altından çaktırmadan maçları vermeye çalışacağız.
Tabii öyle daha iyi olur abi ya.
Aynen. Ya Mersin özledi ya şeyi. Yani Mersin İdman Yurdu'nu özledi. Maçları özledi.
Tabii.
Ya burada da şu güzel. İdman Yurdu özledi.
Evet.
İdman Yurdu ruhu yaşayacak, geri dönecek.
Tabii tabii.
Ha bir şey değil mi ya?
Eski stadımızı da göster.
Eski stadın olduğu yer, evet.
Ha, eski stadın olduğu yere geldik.
Suriyeli kardeşimiz selam veriyor.
<laughs> Ana mehabbek ya habibi.
Buraya çekmemiz lazım ya şeyi. Bu eski stadın olduğu yer.
Eski stadımız.
Bakın eski stad ne halde? Mersin İdman Yurdu'nun mabedi. Şurası mı?
Evet.
Aynen.
Bu taraf abi.
Ne taraf? Bu taraf.
Yanlış yere çekme abi.
Bu taraf.
Tamam işte orası, baksana. Şu anda toprak yığını, toz yığını.
Bozuyor.
Ne yapacaklar? Millet bahçesi yapacaklar. Ne güzel stadımız vardı. Maçlara geliyorduk. Güzel güzel.
Vallahi
Bunlar da Suriyeliydi.
Yıktılar. Merkezden dışarıya şey yaptılar.
ben çok üzüldüm ya. Yıkmamaları gerekiyordu ya.
Ya güzel de tarihi de en azından bir müze gibi falan veya altyapılar için kullanılabilirdi.
Tabii. Evet, bence de. Millet bahçesi yapacaklar.
Millet
Saygı duyuyoruz devletimizin şeyine ama olmasa daha iyi olurdu diye düşünüyorum.
gelip burada tabii spor daha önemli tabii.
Ama bizim başkanlar da orada oturuyor.
Millet gelip spor yapacaktı. Şimdi çay kahve içmeye gelecekler.
Bunlar oturuyor. Şu bir röportaj yaparız gibi geliyor.
Neyse. Bu gecelik bu kadar olsun. Olursa yine çekeriz.
Girl, I saw you making your move. Creeping on my.
Sağ tarafa dönüşte. Kısmınızı ilgilenen bir konu efendim. 75 7 çekim olarak buradayız.